Merhaba arkadaşlar, ben Sait ORHAN. Bu videomuzda SAP sisteminde çalışan bir program üzerinde değişiklik yapmadan önce, kodlarını değiştirmeden önce canlı sistem ile developer sistem arasındaki kodların karşılaştırmasını göreceğiz. Bu karşılaştırmayı neden yapmamız gerekiyor sorusunun cevabı olarak da şunu verebiliriz. Örneğin developer sisteminde daha önce üzerinde çalışılmış kodlar, yapılan değişiklikler olmuş olabilir. Ancak bu değişiklikler canlıya taşınmadıysa ve yapılan bu değişiklikler yeterince test edilmediyse, eksik işlemler kaldıysa yapacağımız yeni değişikliklerle bu eksik kalan ya da yeterince test edilmemiş olan değişiklikleri de canlı sisteme taşıma riskimiz var. Bundan dolayı değişiklik yapmaya başlamadan önce developer sistemle canlı sistemin kodlarını karşılaştırarak developer'da şu an yapılmış olan, taşınmamış olan değişiklikler var mı? Onları bir görmeyi istiyoruz. Bunun için SE38 ekranından üzerinde çalışacağımız programı yazıp görüntüle dedikten sonra yardımcı programlar, versiyonlar, versiyon yönetimi ekranına geliyoruz. Gelen bu ekranda bu program üzerinde daha önce yapılan değişiklikler ve versiyonunu görüyoruz. Yapacağımız değişiklik programın son aktif versiyonu üzerinden olacağından dolayı aktif versiyonu seçiliyken Remote Comparison yani uzak karşılaştırma butonunu tıklıyoruz. Bundan sonra hangi sistemle karşılaştırma yapacağımızı soruyor. Biz kendi canlı sistemimizle karşılaştırma yapıyoruz. Şöyle tekrar geri gelin. Developer sistemde aktifi seçip Remote Comparison dedim. Karşılaştırma yapacağım hedef sistemi soruyor bana. MSP canlı sistemle veya bir QA sistemiyle de karşılaştırma yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra canlı sistemde olan programın versiyonları karşıma geliyor. Burada da aktif versiyonu seçip tekrar Remote Comparison dediğimde karşıma bu programı iki sistemde karşılaştıran ekran geliyor. Şu an bu ekranda boş gelmesinin sebebi hem canlıda hem developer sistemlerinde programın birebir aynı olarak çalışmasından dolayıdır. Eğer bir değişiklik olsaydı ekranın sol tarafında şu an üzerinde çalıştığımız sistem, sağ tarafında ise hedef sistemimizin değişiklik gösteren kodlarını görmüş olacağız. Burada videomuzu bitirelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere.